Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte başarısızlıkla sonuçlanan güzellik dönüşümlerine bakacağız. Bence şu an ablam bayağı güzel. Bakalım nasıl bir kötülükle sonuçlanacak bu video. Ha, aslında güzel görünüyor ama çirkin mi demeye çalışıyorsunuz? Siyah noktalarına ve fondötene bir vurgu yapıldı. Ne demeye çalıştığını algılayamadım ama bence güzel ya. Evet, nasıl bir fail olacak bakalım, gerçekten merak ediyorum. Bu arada buz toplarına ben bayılıyorum. Aşırı güzel değil mi? Oh, masaj. Bence hiç fail'la sonuçlanmadı ama... Aa! Derken <laughs> gerçekten inanamıyorum ya. Abi hiç olmayacak bir şey. Hayatımda ilk kez bu topların kırıldığını görüyorum o derece. Bu abla fena durumda. Bu nasıl mükemmel bir kalem ya. Şaka mı bu? Şu hale bak. Yoksa biz bunda yanılacak mıyız? Evet. Gerçekten çok merak ediyorum. Aa, aynısından bende de var bunun. Bayağı aynıymış gerçekten. Ben hiç denemedim. Ben de deneyeyim. Bir dakika. Aynısından değil ama bir benzerinden var. Ucu aynı. Evet, bu şekilde. Bakalım deneyelim. Oluyor muymuş? Abi <laughs> bende hiçbir şey yok. Nasıl ya? Sıfır. Demek ki social media is fake arkadaşlar, görüyorsun. Zaten onu yapmanızın mümkünatı yoktu bence. Oha, bu kadar da yüz maskesi biraz fazla <laughs> değil mi sence de? Ne yapıyorsun? Altın maskesi mi yapıyorsun? Ablanın ağzını kapatmışlar, konuşamıyor. Ben böyle bir maskeye kesinlikle hayır diyorum çünkü konuşamadan duramam. <laughs> Ve bağırmadan, gerçekten korkunç bir şey. O uzaktan o maske gerçekten nasıl çıkacak çok merak ettim. Çok rahatsız edici bir şey. Make-up artistlerin evet yaptığı şey. Ne yapıyor şu an? Makyajı kurusun diye mi yapıyor? Evet, ondan. Tamam. De abla neden ağlamaya başladı? Aa, ağladığı için makyajı bozulmasın diye o havalandırmaya tutuyorsun. Neden ağlıyor ki? Siyah bir lipstick. Evet, satın aldın ve ortaya gerçekten başarısızlıkla sonuçlanan bir güzellik dönüşümü <laughs> çıktı. Sonunu bekle diyor. Sonu yok abla. <laughs> Sonu bu. Buz kovası metodunu deniyorsun şu an. Bakalım nasıl <laughs> sonuçlanacak. Abla ooo, bayağı soğuk. Ya işte ya. Şu durumdan nefret ediyorum. Oha, ne olmuş? Her taraf su olmuş. Evet. Böyle fail'lara hayır ya. Gerçekten insan üzülüyor. Neymiş bu? Onu oraya takıyorsun ve yapışıyor. Deneyeceksin, hiçbir şekilde olmayacak değil mi? Gerçekten bazen sosyal medyanın bizi kandırdığını düşünüyorum. Şuna bak. Ben de bunu denedim bu arada, olmamıştı. Evet. Biraz bekleyeceğiz. Umarım gözüne yapışmaz. Evet. Oldu mu? Aa, aynen ya, oldu. Şu hale bak. Artık bir gözümüz aşağı bakacak bu hack sayesinde. Muazzam. Aa, gözün içine kaçtı. Gözüm sulandı.
Çok kötü. Bu arada aranızda o kirpik yapıştırıcısını koklayanlar var mı? İğrenç kokmuyor mu sizce de? Ya da bana sürekli iğrenç kokanlar mı denk geldi bilmiyorum ama benim kokladıklarım hep kötü. Neden böyle bilmiyorum. Aa, bunu biliyorum. Bu çil yapma şeyi değil mi? Evet bakalım. Çile bak ya. Abla sen çocukluğumda bir tane çizgi film karakteri vardı. Ona benzedin şu an. İnanamıyorum. Kesinlikle fail. Çok üzücü ya. Kim bilir ne kadar para vermiştir ona. Zavallı annem botoks yaptırdı ve hiçbir şey değişmemiş teyze. Yo teyzem niye böyle kalmış ya? Teyzem çok kötü bakıyor. Ağladığı, güldüğü, sevindiği gerçekten hiçbir şekilde belli olmuyor. <laughs> Çok kötü. Dudak dolgusu mu yaptırdın? Gerçekten aşırı korktuğum bir işlemdir. Evet tamam, bu videodan sonra hiçbir şekilde yaptırmayacağıma emin olabilirsiniz bu arada. Çok korkunç. Acaba üst dudağı fazla mı pampladınız? Ne yaptınız? Bu nasıl bir şey oldu ya böyle? Bu ne, zerdeçal maskesi mi? Herhalde öyle. Ay bunu var ya çıkarmak dünyanın en zor şeyi. Ben bir kere yapmıştım gerçekten suratım sapsarı kalmıştı ya. Şuna bak. Ben de bunu yaşadım. Beni de buraya koymaları lazım. Mavi ve pembe. Evet saçlarım var. Kaşla. Oo, yeni boyamışsın. Burnuna değdirmeyi nasıl başardın? Gerçekten bunu merak ediyorum. Tamam buralarımıza değdiririz. Hep olur bu. Saçını boyarken gerçekten buralarını değdirmeyen varsa net cindir bu arada. Ama burnunu nasıl becerdin? Büyük bir fail. Kaşının altına açık gözünün içine kaçtı. Aa, ne yapıyorsun? Ay kirpik de gidecek, kirpiğe gidecek. Ay acıdı şu an var ya. Alien make-up yapmayı denedin ve bir <laughs> böceğe mi döndün? <laughs> Katılıyorum bu arada. Baya güzel bir böcek olmuşsun ama ya. Sanki olmayacak gibi. Ay olmuştu sanki ya. Başaracak mı sonu çok merak ediyorum. Aa bu oldu işte. Bence oo bak o da iyiydi. Onun üzerine biraz yoğunlaşabilirsin. Renklilere geçtik şu an. Abla kaç defa yapıp yapıp sildin inanamıyorum. Bunu satan kişi sana bunun muazzam ten rengin olduğunu söyledi ve oha çok koyu. Nasıl muazzam? Ama belki biraz fazla sürmüşsün ya. Az sür veya başka fondötenlerine de karıştırıp o rengi bulabilirsin. Yapacak bir şey yok. Sadece saçını kestirmeye gelmiş ama olan şeye bakın ya. Bunu ben de sürekli yaşıyorum. Kuaföre gittiğim zaman bunu yaşıyorum ya. Bunu yaşamayan var mı? Gerçekten aramızda irade sahibi insanlar var mı ya? Bir yere gittiği zaman kesinlikle onu yapıp geri döneceğim diyen imkansız. Hayatta yapamam. Kuaföre giderim, kahkül keserim, saç keserim, saçımı boyarım, farklı tarzlar denerim, kökten kazırım. Gerçekten iğrenç ya. Aa, tatlı.
Ha, o çıktıktan sonra ne olacak? Ne yaptın ki? Ay, olmadı. Ne yaptın ya? Keşke oraya far falan sürseydin. O zaman olurdu sanki. <laughs> Niye böyle yaptın? Aslında transparan bir makyaj sabitleyicisi kullandın ama yuh. Bunun suratı ne olmuş böyle? Hayalete dönmüşsün. Bir şey diyeceğim, o kar spreyi olmasın? Ha? Makyaj spreyi değil de sanki kar spreyine benziyor abla ya. Evet, TikTok ürünleri deniyorsun. Ya. Abla bence sen bensin gerçekten. Yine bir makyaj sabitleme vakası. Bu arada ben makyaj sabitleme spreyini çok kullanırım ama bu videolardan sonra artık kullanmasam mı diye bir düşünmekteyim. Şuna bak. Her yeri sabitleşmiş ablanın, saçı bile. Katmanlaşmış resmen. Özellikle kirpik nedir ya? O ne öyle? Ay. Tamam. <laughs> Kesinlikle video çekerken ben ya. Bir makyaj eğitimi çekiyordun. Tamam. Pudralamayı öğretiyorsun şu an. Evet. O siyah tişörte değmesin. Sanki o pudralar hep düştü. Abi ne yaptın ya? Al şimdi bu adamı döver misin? <laughs> Söver misin? Ne yaparsın ya? Tamam, yine makyaj sabit. <gasps> İşte bunu görmemeliydim. İnanamıyorum. Demek ki bilmediğimiz makyaj spreylerine güvenmememiz lazım. Şu hale bak. Ay çok korkunç. Ha sen şu an... Ay ay a a. Ay bunu düşmanına yapmasın. Bu nasıl bir şaka ya? Makyaj yaparken her şeyin yanlış gittiği bir zaman. Ama baştan yanlış gibi hareketler yapıyorsun şu an. Evet. Evet. Olmadı sanki. Evet, maskaranı sürüyorsun ve ay bu benim hep başıma gelir. Ay çok kötü bir şey. <gasps> Al daha da kötü ya. Kesinlikle o makyajı sil ve uyu. Oo, gitgide her şey berbatlaştı. Aramızda bir kere bile maskarası gözüne kaçanlar var mı? Lütfen yorumlarda buluşalım. Aa, kirpiği çıktı. Bak buna dayanamam. Buna da aa çok kötü. Ay, yok yok, bunu kullanmayalım, hayır. Gerçekten kirpik kıvrıştırıcıya hiç gerek yok. Kirpiğim olsun kıvırışmasın yeter ya. Oo, makyaj yapan bir efekt. Ne güzel. Ruj detayı gerçekten çok iyi. <laughs> Süper. Aa, hayır hayır. Eyeliner'ı gözüne... Aa, geldi geldi işte. Ay ya. Böyle durumlar gerçekten benim gözümü aşırı sulandırıyor. Evet, dudak kalemi çiziyoruz şu an. Yanlış. Abla bayağı yanlış yaptın yalnız. Bayağı yukarıdan oldu sanki. O dudak olacak mı? Aa, işte olmadı. Olay çizgileri birleştirmek değil mi? Siz ekstra kendinize pamplı dudaklar yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte gerçekten başarısızlıkla sonuçlanan güzellik dönüşümlerine baktık. Güzellikler dönüşemedi. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.